Herkese merhaba. sekiz Temmuz iki bin yirmi dört Pazartesi'deyiz. T R yedi yirmi dört YouTube kanalında A'dan Z'ye gündemle karşınızdayız. T R yedi yirmi dörtte haber maratonu yaza ve sıcaklara rağmen tam gaz devam ediyor. Lütfen ayarlarınızı kontrol edin. Abone olduğunuzdan ve bildirimleri açık tuttuğunuzdan emin olun ki YouTube sansürünü, algoritma engellerini aşabilelim. Evet, dolu dolu bir bültenle karşınızdayız. Türkiye'de neler oluyor, dünyada neler var, biz neleri öne çıkartacağız, size neleri sunacağız? Önümüzdeki yarım saat içerisinde derli toplu bir şekilde sunmayı planlıyorum. Burada da çabalarımız olacak. Evet, e, önce bir paralel evrenden başlayalım. Paralel evren TÜİK tarafından, e, adeta oluşturuldu ve biz o paralel evren neredeyse gidip orada yaşamak istiyoruz diyebiliriz. Çünkü TÜİK'in açıkladığı enflasyon rakamlarının baz alındığı rakamlar ortaya çıktı. Ortaya çıktı diyorum, normal şartlarda böyle bir konunun gizli olmaması gerekirdi ama Nisan iki bin yirmi ikiden bu yana TÜİK enflasyona baz alınan verileri açıklamıyor. Çünkü diyor halk buna layık değil, çok da önemli değil, siz bilmeseniz de olur modundalar. Tabii ki hukuki bir gerekçe uydurdular. Hatta bu konu mahkemeye götürüldü. Mahkemeden bile red kararı çıktı. TÜİK'in gizlediği enflasyona baz alınan rakamların ne olduğunu bir gazeteci ortaya koydu. Çarpıcı rakamlar var, çarpıcı detaylar var. Hani Türkiye'nin, Erdoğan rejiminin halkı nasıl soyduğunu zaten yıllardır yaşayarak görüyoruz, biliyoruz. Bunun üzerine TÜİK üzerinden de nasıl manipülasyonlar yaptıklarını bu rakamlar bize açıkça ortaya koydu. Zaten kamuoyunda çok ciddi bir şüphe vardı ve nitekim herkes, gazeteciler dahil, biz de bu bültende her defasında şunu yapıyorduk. TÜİK bunu açıkladı ama Bağımsız Enflasyon Araştırma Grubu şunu açıkladı deyip aradaki uçurumu da önünüze getiriyorduk. Ama açıkçası o haberleri yapan bizler bile bu kadar büyük bir uçurum, bu kadar büyük bir, e, yalan beklemiyorduk. Şimdi rakamları size aktardığımda siz de ne demek istediğimi çok daha net anlamış olacaksınız. Halkın gözünün içine baka baka yalan söylüyorlar ve bu yalanları da bu tip masa başı oyunlarla organize edip halkı uyutmaya devam ediyorlar. Bakın, gazeteci Alaaddin Aktaş'ın yazısında ortaya koyduğu, çıkardığı detaylar var. Gerçekten hani yani bu kadar da insanları aptal yerine konmaz dediğimiz durumlardan birisi var. O da nedir? Yani neden gizlendikleri, neden gizledikleri, mahkeme kararına rağmen neden açıklamadıklarını da görmüş olduk. Çünkü rakamlar komedi gibi, şaka gibi açıkça halka yalan söyleniyor. Bakın, doktor muayenesi, bir uzman doktora gittiğiniz zaman TÜİK'in açıkladığı, TÜİK'in referans aldığı, enflasyon değerlerinin açıklandığı, e, rakamlar Şu şekilde. Doktor muayenesine gittiniz, otuz dört liraymış doktor muayenesi. Hani Türkiye'de hangi doktorda otuz dört liraya muayene olabilirsiniz bilmiyorum. Ama siz etrafınıza bir baktığınızda, kendi eşiniz, dostunuz, akrabanız bildiğinizde, hani gazete ve televizyon haberlerine e, referans almasınız. Hani birebir e, muhatap olduğunuz çevrelerden gördüğünüz rakamlar üç bin, dört bin ve daha yüksek rakamlarla çıkıyor. Ama TÜİK diyor ki otuz dört lira. Enflasyon bu şekilde düşük çıkıyor doğal olarak. Bakın neler var. Mesela herhangi bir doktora gittiğinizde katkı payı, en düşük doktora verdiğiniz katkı payı bin liradan başlıyor. Uzman bir doktora gittiğiniz zaman muayenesine, muayenehanesine gittiğinizde de bu rakam dört bin lirayı buluyor. Ama TÜİK diyor ki otuz dört lira, hatta tam olarak otuz üç lira altmış dokuz kuruş. Hani on yedi bin iki lira gibi bir e, rakam veriyor ya asgari ücretli devlet. Hani açıkla şeyi de çok ciddi yapıyorlar. E, istatistiksel verileri açıklamayı ya da e, hesaplamayı. otuz üç lira doksan, şey altmış dokuz kuruş. Hani böyle bir düzleme de yok. otuz dört lira da değilmiş. Devam edelim bakalım mesela neler varmış, neler yokmuş. Diyelim ki veterinere giderseniz altı yüz seksen bir liraymış. Hani doktor veteriner farkı da enteresan olmuş. E, veteriner ücreti altı yüz seksen bir lira. Eğer kediniz köpeğiniz varsa ve bunu doktora götürüyorsanız, veterinere götürüyorsanız ödeyeceğiniz para buymuş. Gelelim en komik yok artık diyecek bölümlere. Mesela bu bin kalem var enflasyon hesabı yapılan. Bunun içerisinde mesela yurt ücreti. Şimdi üniversiteye giden ya da orta öğretimde olup da şehir dışında olma sebebi ya da işte köylerden şehre taşınan insanlar sebebiyle insanlar yurtlarda kalmak zorunda. Devlet bu imkanı sağlaması gerekiyor. Peki yurt ücreti ne kadarmış? dört yüz elli yedi liraymış. Evet, dört ücreti, şey, yurt ücreti dört yüz elli yedi liraymış. dört yüz elli yedi liraya herhangi bir yerde yurt bulabilir misiniz? İmkansız. Binlerce liralık yurt ücretleri var. Hani otel gibi ya da işte ne bileyim beş yıldızlı otel fiyatlarına yurt ücretlerini hepimiz biliyoruz. İstiyorsanız deneyin, herhangi bir yere bir bakın acaba yurt ücretleri kaç para? Ama kesinlikle dört yüz elli yedi lira değil. Bunun en az on katı. Gelelim en can alıcı noktaya, kira. Şimdi Türkiye'de kiralar uçtu, takip edilemiyor. İnanılmaz rakamlar var. Yani yirmi beş bin, otuz bin gibi rakamlar artık Anadolu kentlerinde konuşuluyor. Bırakın İstanbul'un, Ankara'nın, İzmir'in lüks muhitlerini, normal Anadolu kentlerinde bile yirmi binlerden başlayan kiralar söz konusu. Peki TÜİK'in referans aldığı kira değeri nedir? TÜİK diyor ki beş bin sekiz yüz kırk beş lira. Hani beş bin sekiz yüz kırk beş liraya bir oda ancak kiralayabilirsiniz bir yerlerde şu an Türkiye şartlarında. Ve peki beş altı bin liraya ev var mı? Yok. Kesinlikle yok. Ama TÜİK bunu bu şekilde referans alıp enflasyon değerlerini buna göre açıklıyor. Şimdi bunların detaylarını uzun uzun Vermekte fayda var. Ama net olan bir şey var. TÜİK paralel bir evrende yaşıyor. Adeta cennet. Hani TÜİK'in verdiği rakamlara bakınca insan ister istemez şöyle düşünüyor. Ya neresi bu TÜİK cenneti acaba? Gidip biz de orada yaşasak diyorsunuz. Çünkü sokağa çıktığınız zaman karşılaştığınız fiyatlar, faturalar gelince ödediğiniz rakamlar, ay sonu gelince verdiğiniz kiralar, ödediğiniz faturalar vesaire hiçbirisi böyle değil. Yani TÜİK adeta toz pembe bir tablo çıkartmış. Ortada enflasyonun çok düşük olduğu, fiyatların çok ucuz olduğu, insanların mutlu mesut yaşadığı bir ülke kalemi var. Bin maddeden oluşan kalem, yani kalem kalem oluşturulan enflasyon hesaplama paketinin içerisinde bunlar var. E doğal olarak enflasyon düşük çıkıyor. Enflasyon düşük çıktığı için ekonomi yolunda gösteriliyor. Maaşlar, zamlar ona göre planlanıyor, programlanıyor. Böylelikle Erdoğan kendi ajandasında yer aldığı paralel evreni, paralel Türkiye'yi adım adım bu şekilde insanların zihnine yerleştiriyor. Gerçek enflasyon, sokaktaki enflasyon, TÜİK rakamlarının en az üç katı, beş katı rakamlarda çıkarken işte bu yüzden böyle çıkıyor. Peki bunun bu şekilde olması siyaseten politik ne anlama gelir? Halka yalan söylüyor. Halka bir konuda yalan söyleyen her konuda yalan söyler. İşte bugün, bugün Türkiye'de yaşadığımız en büyük yalanlardan birisi de böylelikle deşifre olmuş oldu. Hatırlatayım, Nisan iki bin yirmi ikiden bu yana TÜİK mahkeme kararlarını bile dinlemeyip enflasyona referans alınan malzemelerin, fiyatların, kalemlerin rakamlarını, fiyatlarını söylemiyordu. İşte buyurun, rakamlar ortada, kararı siz verin. Gel gerçekten böyle bir yer varsa hep birlikte gidip oraya yerleşelim diye düşünüyorum. Şimdi TÜİK cennetinden çıkıp Türkiye cehennemine gelelim. Türkiye cehenneminde işler çok farklı işliyor. Hukuksuzluk, mafya iktidarı, çeteler, can güvenliğinin olmaması ve benzeri maddeler gerçek Türkiye cehenneminden. Hani TÜİK'in paralel evrenindeki oluşturduğu cennet değil. Bakın bu, bugün AİHM'den yeni bir karar geldi ve karar, hani AİHM'den kararlar eskiden şu şekilde gelirdi. AİHM işte atıyorum Yalçınkaya Türkiye davası, işte atıyorum Aslan Türkiye davası şeklinde böyle birer birer gelirdi. Ama Erdoğan rejimi sağ olsun Türkiye'yi yeni bir çağ atlattı ve artık dosyalar biner biner geliyor. Ve AİHM diyor ki bunlarla ilgili bana görüş bile bildirme. Çünkü ben bu konudaki kararımı verdim, bu konuda adımımızı attık. Siz bu konularda açıkça insanlığa karşı suç işliyorsunuz, açıkça soykırım hukuku uyguluyorsunuz. Dolayısıyla ben bunlarla ilgili sizden savunma da görüş de istemiyorum. Size bu bin taneyi bildirdim, kararı da arkadan geliyor diyor. Ne oldu? Yalçınkaya kararını hatırlayın. Yalçınkaya kararıyla AİHM demişti ki suç konusunda, yani hukuken E, kanunların suç saymadığı şeylerden suç uydurdunuz. Bununla yüz binlerce insanı mağdur ettiniz. Hukukta böyle bir şey olmaz. Hukukta kanunsuz suç ceza olmaz. Böyle bir şey kabul edilemez. Yani siz suç olmayan işlerden terör suçlaması yapıp yüz binlerce insanı mağdur ettiniz şeklinde net bir hüküm vermişti Yalçınkaya kararıyla. Şimdi onun arkasından benzer hükümler yağmur gibi geliyor. Bakın daha yakın tarihte iki bin başvuruyu Türk hükümetine bildirdiler. Bugün gelen rakamlarda bu sayı üç bine çıktı. Bakın üç bin dosya birden geldi. Şimdi her dosyanın ihlali hem ekonom-, ekonomik olarak hem siyaseten hem de hukuken büyük faturalar içeriyor. Ne gibi? Şimdi önce yandaşların ya da Erdoğan rejiminin anlayacağı dilden konuşayım. Bütün bu dosyalar, bildirilen üç bin dosya ve arkadan gelmekte olan diğer binlerce dosyanın tazminatları olacak ve bu tazminatları Türkiye ödemek zorunda. Ortaya çıkan rakamı tahmin bile edemezsiniz. Korkunç rakamlar çıkıyor. Ödemek zorundalar ve başa başa ödeyeceksiniz. Diğer nokta şu, bu cezalar o hakim savcılara tevdi edilmeli. Çünkü bu konuda tartışmalar sürekli yapılan bir konu ve bu cezaları da o hakimler, savcılar vermeli. Açıkça yasaların suç saymadığı konulardan ceza veriyorsunuz, faturasını da siz ödeyin denmeli ve bence bu faturalar, bu dosyaların altında imza olan hakimler, savcılar bu faturaları da ödemeli. Diğer bir nokta şu, diyor ki karar, bu, bu şekilde biner biner verme kararı ki AİHM'in altmış üç yıllık tarihinde yedinci madde ihlali nadiren olurdu. Yani on binlerce dosya geçti ve sadece bugüne kadar altmış, altmış kez, tam olarak altmış kez bu ihlal verildi. Yani bu da Türkiye'de yaşanan insan hakkı ihlallerinin boyutunu gösteriyor. Tabii Türkiye'de devlet aklı diye bir şey kalmadığı için kimse bu faciayı önleme noktasında gerekli adımları atmıyor. Aslında AİHM Yalçınkaya kararıyla Türkiye'ye bir çıkış yolu da göstermişti. Orada dediği şey şuydu, mealen söylüyorum. Ya bir yasal düzenlemeyle bu sorunu ortadan kaldırın. Benim önümde on binlerce dosya var, daha gelecek olan dosyalar da var. Bu yönetilebilecek bir durum değil. Siz alenen hukukun suç saymadığı işleri suç saydınız, bunu düzeltin dediler. Ama Türkiye, Ankara ayak diretmekte devam ediyor ve fatura her geçen gün kabarıyor. Az önce enflasyon rakamlarına baz alınan verileri açıkladım. Paralel evrendeki rakamlar bunlardı. Ama Erdoğan cehennemindeki gerçek rakamlar bunlar. Ve bu rakamlar çok can alıcı rakamlar. Türkiye'deki soykırım sürecinin tescillenmiş hali. Tekrar ediyorum. AİHM Yalçınkaya kararıyla aslında Türkiye'ye bir çıkış yolu göstermişti. Ama Erdoğan rejiminin hakim savcıları bu çıkış yolunu kullanmak yerine tersine gidip tekrar zorlamaya devam ediyorlar. Hukuksuzluğa devam ediyorlar ve böylelikle Türkiye'ye her geçen gün daha büyük faturalar yığılıyor. Bu faturaların hepsi Türkiye'nin önüne konacak. Bu da net olarak önümüzde duruyor.
Yani fırsat kaçmış değil, AHİM konusun, AHİM Yalçınkaya kararı konusunda Erdoğan rejiminin atacağı bir adımla bu sorun çözülebilir. Nasıl çözüleceğini de en iyi kendileri biliyor. Ve Türkiye'deki bu hukuksuzluklarla ilgili çok somut bir örnek verelim. Hani nasıl e, biner biner cezalar geliyor, e, dosyalar geliyor, işte böyle geliyor. Bakın yedi Mayıs'ta bir gözaltı olmuştu. Aralarında ortaokul lise öğrencilerinin olduğu çok sayıda öğrenci, aynı zamanda kadınlar tutuklanmıştı. Çok sayıda gözaltı vardı ve bunların bir kısmı tutuklanmıştı. yirmi dört kişiydi kırk dört kişiden. Ve bunların içerisinde lise öğrencileri vardı. Hatta o günlerde çocuklara bile musallat oldular şeklinde çok ciddi tartışma doğmuştu. Ve on altı yaşındaki kız çocuğu M A'ya baskı üzerine e, ve başka kız çocukları da vardı. Baskı üzerine, kamuoyundaki hassasiyet üzerine bu isimler sadece ifadelerini aldık, şey görüşlerine başvurduk deyip e, sadece bilgilerine başvuruldu, pardon, hukuki tanımı doğrusu bu. Sadece bilgilerine başvuruldu deyip bıraktıklarını iddia etmişlerdi. Ama hani TÜİK'te yalan söyleyen her alanda yalan söyler demiştim ya, işte burada da aynı yalanı sürdürmüşler. E, sadece görüşlerine, bilgilerine başvurduğumuz dedikleri kişilerle ilgili on altı yaşındaki kız çocuğuyla ilgili terör örgütüne üye olmaktan, terör örgütü adına faaliyette bulunmaktan dosya açılmış. Evet, bir başka yalanın belgesiyle ortada. Çünkü belgesini de Kronos'tan Sevinç Özarslan yayınladı. Ve bu belgeye göre savcılık silahlı terör örgütüne üye olma iddiasıyla dosya açıyor. İlk duruşma da önümüzdeki aylarda yapılacak ve böyle bir tablo artık ne denir bilemiyorum. Lise öğrencilerinden bile terör örgütü üyeliği çıkartan bir rejimden bahsediyoruz. İçinde bulunduğumuz açmaza bakar mısınız? Bir taraftan AHİM çok net bir şekilde baskı yapıyor. Bu artık yönetilebilecek bir durum değil. Biner biner dosyaları gönderiyor. Öbür taraftan rejimin savcıları, hakimleri on altı yaşındaki çocuklara bile terör örgütü üyeliği suçlaması yapıyor. Suçlama ne? İnternetten vaaz izlemek ya da internetten birbirleriyle yardımlaşma, ders çalışma, işte sosyal faaliyetler içerisinde bulunma. Bunlardan terör örgütü çıkaran bir e, sapkın zihniyet diyelim. Bu zihniyet aynı zulme devam ediyor. E tabii sadece hukuksuzluk, sadece e, yalanlar e, toplumun bir kesimi değil, çok büyük bir kesimini hedef alıyor. İşte onlardan biri de Sinan Ateş suikastı davası. Sinan Ateş suikastı davasını geçen hafta boyunca hem anlattık hem analiz ettik. Mahkemede büyük bir tiyatro oynanıyor. Gerçekten rejim mahkemelerinde oynanan tiyatrolar artık her geçen gün yeni bir aşamaya geçiyor. İşte Sinan Ateş davasının ilk haftasındaki bütün e, süreç bunun tam anlamıyla bir tiyatro olduğu yönünde. Çünkü Sinan Ateş'in ailesi, eşi, annesi, kardeşi ve bu konuyla ilgili e, savunma yapan avukatların hepsinin ortaya attığı bilgiler, belgeler, verdiği isimler, anlattığı detayların tamamı mahkeme heyeti tarafından göz ardı ediliyor.
Adeta mahkemede yargılama yapmayıp sadece dosyayı iddianamenin sınırladığı şekilde yürütüp oradan bu dosyayı bir alacak verecek meselesine indirgeyip torbacılar arasında, torbacıların işlediği bir cinayete indirgemeye çalışıyorlar. Şu an yaptıkları bu. Ailenin de isyanı buna. Sinan Ateş'in ailesi C H P'yi ve İYİ Parti'yi ziyaret etti. Özgür Özel'in, Özgür Özel e, aileyi kabul etti. Sinan Ateş'in annesi Saniye Ateş, ablası Selma Ateş ve eşi Ayteş'e, Ayşe Ateş C H P Genel Merkezi'nde görüştüler. E, ve bu görüşmelerde C H P heyeti davanın arkasında olduklarını tekrar ifade etmiş oldu. Aile, aile fertlerinin de mahkemeye yönelik ciddi tepkileri var. Çünkü e, verdikleri her isim sonrasında hakim onları susturdu. Ne zaman Olcay Kılavuz'un ismi, ne zaman Semih Yalçın'ın ismi gündeme gelse mahkeme bu konu yerimiz değil, bu konu bizim konumuz değil deyip dosyaları kapatıyor. Gerçekten mahkemede ibret-i alem bir yargılama yapılıyor. Siyasilerin desteği önemli çünkü siyasiler bu konuda destek verirse, davaya takip ederse kamuoyunun konuya ilgisi aynı şekilde sıcak kalacak ve mahkeme gözlerinin üzerinde olduğunu bilerek daha dikkatli davranmak zorunda kalacak. O açıdan e, bugünkü parti ziyaretleri de önemliydi ve siyasi partilerin bu davaya takip etmesi, yakından izlemesi de son derece kritik. Bu hatırlatmayla tekrar politik gündeme devam edelim. Biliyorsunuz son seçimlerde Erdoğan ikinci parti olarak çıktı. C H P çok çok uzun yıllar sonra ilk kez birinci parti olmuştu. Seçimden bugüne kadar yapılan anketlerde bu durum değişmedi. En son Yöneylem araştırmanın Haziran ayı araştırmasına göre C H P yüzde otuz dört nokta beş ile birinci parti, A K P yüzde otuz bir ile ikinci. Bu üçüncü parti, şey, üçüncü anket üst üste C H P'nin birinci parti olarak çıktı. Bu açıkçası seçim sonuçlarından sonra oluşan rüzgarın konjonktürel ya da geçici olmadığını ispatlayan bir konu. Ee, yani Erdoğan rejimi her geçen gün adım adım eriyor. Erdoğan'ın partisi adım adım eriyor. Son anketin rakamlarına göre dediğim gibi yüzde otuzu aşabilen iki parti var. C H P ve A K P. Ama C H P üçüncü kez üst üste birinci parti olarak çıktı. Diğer partilerin durumları çok küçük detaylar, küçük rakamlar. Çok da detaylı üzerinde durmaya gerek görmedim ama önemli olan temel bir nokta şu. C H P üçüncü kez üst üste birinci parti olarak çıktı. Yani rüzgar e, dinmiyor, aksine gelişerek, büyüyerek devam ediyor. Şimdi bir Türkiye örneğine devam edelim. Hani Türkiye cehennemi diyorum ya, evet, Türkiye cehenneminde işler böyle dönüyor.
Malum Erdoğan rejimi on beş Temmuz kumpasıyla K P S S ve diğer e, kamuda eşitliği sağlayacak olan düzenlemeleri iptal etti. Artık herkes ve sadece A K P'nin Bilal Erdoğan'ın Kartal İmam Hatip'ten arkadaşları, TÜRGEV'e üye olanlar ya da işte Erdoğan rejiminin referansıyla gelen kadrolar işe girebiliyor. Tabii M H P kadroları da, çünkü onlar artık ortak, beraber ayrım yok. İkisi kadroları yüzde elli yüzde elli bölüştüler. Ve Türkiye'de herhangi bir iş yapılacaksa mutlaka ve mutlaka buralardan referans gerekiyor. Aksi halde hiçbir işe, en basit işe bile giremiyorsunuz. İsterseniz sınavlardan birinci olun. Hiçbir şeye önem ifade etmiyor. Bunu sayısız örneğinde gördük. Mesela dikkat edin. Geçtiğimiz günlerde de örneğini anlatmıştık. Depremzede Gökhan Kuşçuoğlu yazılı sınavda, hakimlik sınavında Türkiye ikincisi oluyor. Ama mülakatta eliyorlar. Neden? Çünkü Erdoğan rejiminin istediği bir kişi değil. Çünkü TÜRGEV'den ya da Erdoğan'ın vakıflarından geçmemiş. Bugün başka bir örneği gördük. O da bir başka öğretmen. Yazılı sınavda doksan puan alıyor ve e, mülakatta kırk dört alarak beş dakika içerisinde eleniyor. Başvurduğu konu ne? Başvurduğu konu kendisi öğretmen ve e, öğretmeni Dündar Kerçin. Öğretmen yazılı sınavda doksan alıyor, sözlü sınavda kırk dört veriyorlar. Neden böyle bir sonuç olduğu konusunda açıklamada yok. Mesela başvurduğu yer neresi? Başvurduğu yer Avrupa'da Diyanet İşleri Türk İslam, Türk İslam Birliği Başkanlığı'na bağlı, Birliği'ne bağlı pardon, derneklerde Türkçe öğretmenliği yapmak. Yani hani çok da böyle üst düzey bir pozisyonda değil, müsteşar değil, müsteşar yardımcısı değil, genel müdür değil, e, müdür değil, hiçbir şey değil. Yani bir düz öğretmenlik için bile sadece ve sadece kendi vakıflarından, kendi kadrolarından, kendi siyasi partilerinden birisini referans alıyorlar. Onun dışında hiç kimsenin girme şansı yok. Ve Dündar Kerçin'e mülakatta tuhaf tuhaf sorular soruyorlar. İşte aslen nerelisin? Yani buradaki referans zaten belli. Çünkü kendisi daha önce Van'da ve İstanbul'da görev yapmış. Ama vurgulanan şey, hani orada doğrudan sen Kürt müsün sorusunu sormuyorlar ama işte aslen nerelisin, ailende neler var vesaire gibi sorularla konuyu tamamıyla bir e, eleme sürecinde mizansen çevirmişler. Konuda böyle bir mizansen yapmışlar ve doktora yaptığı halde, yani kendisi Yıldız Teknik'te doktora yapıyor, puanları yüksek, dil sınavında yetmiş iki almış. Bakın bugün Erdoğan'ın büyükelçi olarak atadığı birçok insan bu dil sınavından yetmiş iki alamaz. Yani buna rağmen elemişler ve açıkça burada büyük bir haksızlık var. Mülakatı kaldıracaklarını açıklamışlardı biliyorsunuz ama açıklamadılar. Çünkü böyle bir şey söz konusu olursa A K P'lerin devlet kadrolarına girmeleri mümkün değil. Çünkü onlar sınav için çalışmak, emek sarf etmek, belli bir efor sarf etmek gerekiyor. A K P'lerin böyle bir gündemi yok. Bakın bunun yanında bugün ortaya çıktı ki bir şey daha gördük. Yani zaten hep görüyorduk ama artık son dönemde hiç saklamıyorlar. Eskiden değişik formüllerle yapıyorlardı.
Artık Erdoğan'ın yurt dışındaki seyahatlerine TÜGVA yöneticileri, TÜGVA çalışanları davetli olarak götürülüyor. En son Şanghay'daki toplantıya yine TÜGVA'nın iki yöneticisi götürülmüş. Kamu imkanlarıyla onlar uçaklarda gezdirilip kamu imkanlarıyla bir şekilde orada itibar görüyorlar. Erdoğan ve ailesi de oradan biliyorsunuz Berlin'e geçip maç seyrettiler ve kamu imkanlarını sonuna kadar kullanmaya devam ettiler. Biliyorsunuz Türkiye Futbol Federasyonu dünya rekorunu birkaç kez kıracak şekilde, egal edecek şekilde e, misafir sayısını arttırdı. Başka ülkeler birkaç, yani en fazla yirmi otuz kişi davet ederken Türkiye Futbol Federasyonu altı yüz küsür kişiyi maça götürdü. Tabi bunların tamamının parasını gariban vatandaş ödedi, hepimiz ödedik. Erdoğan ve ailesinin de bir günlük maç ziyaretinin yaklaşık yüz otuz milyon liraya mal olduğunu hatırlatalım. Biliyorsunuz makam araçları askeri araç, askeri kargo uçaklarıyla taşınıyor. Dünyanın neresine giderse gitsin. Ee, onu koruyan konvoyları, etrafında götürdüğü insanlar, şunlar bunlar, onlarca araçlık konvoyları oluşuyor Erdoğan'ın. İşte bu da bir Erdoğan realitesi. Ve o e, maçta Erdoğan maç, e, maç izlemeye gitti. Kar, parasını bütün misafirlerle birlikte Türkiye Cumhuriyeti ödedi. Ve Bilal Erdoğan da kürsüde, daha doğrusu tribünde babasının yanındaydı. Literatürde biliyorsunuz Bilal'e anlatmak diye bir kavram var. Ee, hani o meşhur on yedi yirmi beş Aralık operasyonundaki o sabahki ses kaydı, meşhur para sıfırlaması. Bilal Erdoğan bir şeyleri anlamıyordu. Babası sordukça o anlamıyordu. Ve bu yüzden bir kavram gelişmişti. Bilal'e anlatır gibi e, kavramı. Buna yenisi eklendi. Hafta sonu sosyal medyada bu çok dolaşan bir espriydi. Bilal gibi sevilmek diye bir kavram da ortaya çıktı. Tanımsız bir sevilme türü, tuhaf bir sevilme türü ve böylelikle e, literatürde yeni bir kavram katmış oldular. Evet, yani yüz otuz milyon gibi bir parayı Türkiye'nin sırtına yüklediler ama literatüre de bir kavram kattılar. Bilal gibi sevilmek muhtemelen bundan sonra sık sık refere edilecek bir örnek olmuştur diye düşünüyorum. Evet, son haberimize geçelim. Erdoğan bugün Washington'a doğru yola çıkıyor. Benim bulunduğum şehre gelecek. Önümüzdeki üç gün Washington'da NATO zirvesi var. NATO'nun yetmiş beşinci yaşını da kutlanacağı bir program. Önemli bir toplantı. Ukrayna ağırlıklı olarak gündem Ukrayna ve bu toplantılar önce e, zirve toplantıları yapılacak. Arkasından Biden Beyaz Saray'da eşleriyle birlikte davet edecek. E, resepsiyon olacak ve Erdoğan'ın planı programına göre en son bir basın açıklamasıyla, basın toplantısıyla Washington'dan ayrılacak. Üç günlük toplantı, üç günlük ziyar, zirve sırasında Washington'da hayli gergin insanlar diyebiliriz. Çünkü Erdoğan'ın her Washington seyahati, ki Biden döneminde davet edilmedi Beyaz Saray'a, Washington'a, e, bu önemliydi ve bu görüşmede, bu zirvede birebir görüşme olacak mı sorusu hala büyük bir muamma.
Ve Amerika'ya her geldiğinde mutlaka olay çıkartan ekibi var, korumaları var, kendi kadrosu var. Ve bu kadro bakalım olay çıkarmadan, sıkıntıya neden olmadan, Washington'da bürokrasiyi, siyasileri bezdirmeden bu şehirden ayrılabilecek mi? Onu da Washington'da izleyip size aktaracağım. Evet, sekiz Temmuz tarihinden öne çıkan gündemlerimiz ana hatlarıyla böyleydi. Ama bugün sosyal medyada en çok konuşulan konu TÜİK'in açıkladığı, daha doğrusu TÜİK'in sakladığı ve bir gazetecinin ortaya koyduğu enflasyon sepeti rakamlarıydı. Gerçekten akla ziyan rakamlar ama işte Türkiye'de halkı böyle gözünüzün içine baka baka dolandırıyorlar. Bu bir tam bir dolandırıcılıktır çünkü. Bu dolandırıcılığı da yıllardır istikrarlı bir şekilde yapan bir Erdoğan rejimi var. Evet, e, bu TÜİK cenneti neredeyse dediğim gibi biz de öğrenip oraya taşınalım. Çünkü dışarıdaki rakamlar çok can yakıcı ama TÜİK'in açıkladığı, TÜİK'in e, referans aldığı rakamlar adeta cennet gibi. Bulalım ve oraya gidelim diyerek tabii ki ironi yapıyorum. Bugünkü yayını bitirmiş olalım. T R yedi yirmi dörtte haber maratonu, yorumlar tam gaz devam ediyor. Lütfen siz de takipte kalın. Görüşmek üzere.